Allah'ım sen yardım et bana. Sen yardım et ya.
Nerede bu ya?
Ya bitmedi. Bu dertlerim bitmedi şimdi.
Cüffer Bey siz şu tarafa gitseniz bu tarafa gitsin daha güzel olur.
Yok lan yürü yürü. Ben bir daha seninle ve... Ben seni ne yapayım?
Tamam Cüffer Bey emredersiniz. Siz ne derseniz o olur.
Milon geçti. Cafer öteki tarafa gitti. Arkadaşlar.
Ay nerede bu çocuk? Ben bunu nereden bulacağım şimdi Cüffer Bey? Siz, siz, Cüffer Bey de yok ya. Tarafa bir gidelim. Parka girmiştir, bu parka oynamayı çok seviyor. Evet, cami olmadan gitmez ki o iyi bir çocuk değil ya. Ne yapacağım ben yok. Kafayı yiyeceğim ya. Evlendirecek güzel kızım kızla. Cüffer Bey acaba bulmuş mudur ya? O kral adamdır bulurdu ben gibi şişkalı değildir.
Allah'ım gitti ya Rabbim. Şu kaypak Milon ya. Anasını satayım sen kimsin?
Sen benden mi kaçmaya çalışıyordun? Yürü.
Bak bilsem de dur.
Kezban kızımla evleneceksin.
Sen insan mısın? İnsan mısın?
Adam tabii sen beni ne sandın?
İnsanlar konuşarak anlaşır, hayvanlar dövüşerek.
Ko- sen bana ne vuruyorsun?
Koklaşarak. İşte bak ben o kızla evlenmek istemiyorum. Duydun mu beni?
O kızla evleneceksin güzel kız.
Zorluk çıkartma. Sen de biliyorsun güzel olmadığını. Hayvan herif.
Cüffer Bey'le arkadaşlarımızı sen bitireceğiz.
Başlarım senin arkadaşlarına.
Gel buraya.
Turgut.
Ne diyorsun lan?
Şimdi beyime gidek de diyek Osman tıslayan.
Ya onu kes ya.
Bu çocuk bir tıslayan ama ya.
Harbi ya bu ne iş? Ne bakıyorsun ya zıkkım ne? Zıkkımın köküne ye. Ya yürü lan yürü.
Sana bakmıyor ki bana bakıyor. Bakın ne hürmetler.
Sana hayvanat bahçesindeki sahipler baksın.
Kime?
Sana.
Niye bana bakıyor, sana bak.
Hayvansın.
Oğlum bak benimle düzgün konuş.
Of Orkun aslanım.
Obezsin. Bu Kerem komiseri kapı niye açık? Üşeniyor kapatmıyor, ben kapatayım bari.
Oğlum kapat işte. Benimle görüşeceğim.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Açın kapıyı. Aç aç. Beyim nerede ya?
Aslanım hele kapıyı açasın da beyimle görüşeceğim.
Ya bak
Açamam maalesef kardeş.
Neyse buradan görüş. Beyim! Lan Turgut içime gir, beyim boş ya.
Ya bir kes ya.
Beyim beyim gel beyim beyim. Ne silah çekiyorsun aslanım?
Şşt oğlum, o demirlerden uzak dur.
Tamam dayar mısın yoksa?
Ya babamsı bir siyah ev geldi ya.
Beyim aslanım beyim. Doğan maalesef Turgut yakasına bindi, üstüne atladı yani, biliyorsun Turgut şişti.
Ya benim elimizden kaçırdık ya.
Aynen ya, sonra Turgut işte zıkkım teyze var. Tamam yiğitler, o cezasını çekecek. Hele konuşma alanına geçesiniz. Ya benim ya.
Ya Bamsı da geleceğim ya, aç kapıyı ya.
Turgut dayarım. Ee, Bamsı. Oğlum bak şimdi sana bir kağıt vereceğim. Burada söylersek kameradan her şeyi izlerler, o yüzden al şu kağıdı. Al benim. Bende. Kağıt bende. Tamam Bamsı. Bu kağıtta yazanları bir bir uygula. Tamam beyim. Yapacağız. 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 Nasıl yapacağız beyim? Kağıtta ne yazıyor?
Ya Bamsı ya, aç kapıyı.
Tamam. Kağıtta. Vay Turgut. Beynin yerine. Ama nasıl girecek? Bir saniye ayarlarız. Ne bakıyorsun amca?
Orada ne konuşuyorsun lan?
Ya Bamsı lafımı çalma.
Sana ne lan?
Oğlum bak indiririm ha mermiyi kafana.
Tamam tamam kaç.
Yürü git lan. Burayı ne sandın öyle?
Ne bakıyorsun Orkun dayı?
Sen ne bakıyorsun lan?
Ya Mercan teyze siz Turgut, Turgut gelsene lan.
Dur ya, benimle bir şey konuşacağız.
Lan oğlum. Oğlum.
Ne oldu usta?
Oğlum yavşak.
Maskeni çıkarttık.
Neredesin lan? Ya Eray ya.
Usta ya, kör müsün ya? Ya bir git.
Niye kırıyorum?
<laughs> Düştü. <laughs>
Bilerek yaptım. Lan oğlum.
Ne?
Şimdi bekle. Şuraya git, ben şurada kıyafetlerimi bir dakika değiştireceğim.
Tamam tamam bir şey diyeceğim. Şey şey, şey öldü mü?
Ne?
Şey.
Lan ne?
If şey işte.
Memo mu?
Akıllı tavşan.
Oğlum öldü işte.
<laughs> Nasıl öldü lan?
Kes lan.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun aslanım?
Sen soyunacağım, ben izleyeceğim.
<laughs> Oğlum. Bak dayarım.
Tamam usta ya, şaka yaptım.
Kabbaya şimdi ben çıkartacağım, ben sana Kabbaya diyeceğiz ki şuradaki bir evi biz satın alıyoruz yani şehre geldik, tamam diyecek o da. Tamam mı hadi oğlum.
Tamam usta söyledi, bak ben bakmıyorum.
Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Usta bakmıyorum, gözlerim kapalı.
Silahım nerede?
Tamam.
Oğlum.
Soyundun mu usta?
Değiştim değiştim.
Oo ne kadar karizmasın. Şey, gözler de kırmızı ya, merak etme.
Oğlum kaç defa sor? Yok sen sormamışsın değil mi? Neyse hadi Kabbaya gidiyoruz.
Kebba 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 kebba.
Bak duyarsa döver seni.
Burada o ihtişamlı bir evde yaşıyordur kesin. Gel arabadan güzel.
Kemal Baba çık dışarı. Uf oğlum şuraya bak be. Üf, arabaya bak ya.
Usta dur ya, ben şu arılardan bal alacağım.
Bak seni şuraya, şurada şey var, oturttururum.
Sen konuş. Usta ben gidiyorum, hadi ar arılardan bal alacağım.
Nereye gitti yine ya? Neyse ben. Oy ana. Vay şu arabalara bak lan. Bak her şey döndü.
Mal Kerem mi? Kerem komiserim dedi acaba. Mal. Şu Bavli nerede kaldı ya? Ya başlayacağım sizin de evine de ara... Başlamayacağım ya.
Buyur. Buyur neye baktın?
O araba da neyse.
Söyle sen hadi söyle.
Ya biz yeni geldik bu şehre.
Ha, hoş geldiniz. Kırmızı gözlü beyefendi. Gözleriniz niye kırmızı?
E şey taktırdım lens. Yani gözlerim bozuk ya, ben kırmızı istiyorum ya, size mi soracağım?
Kırmızı. Ha, sorma zaten. Sorma zaten.
Neyse genç. Pardon yaşlı. <laughs>
Bak ben bu şehrin komutanıyım, ayağına denk al.
He. He tamam.
Ben
Şurada arkada sarı bir ev var ya, biz orayı sahiplendik, parayı kartınıza yatırırız, tamam mı?
arkada sarı ev mi vardı?
Numaram bu.
İyi tamam.
Hani Ertuğrul'un evin yeri var ya.
Ha.
Numaramı ben size yazdım, tamam mı? Alın.
Tamam.
Yazarsınız. Oğlum yürü lan yavşak. Oğlum.
Ne olursa.
Yakışıklı oğlum. İşte bu yeni evimiz.
Tamam aslanım.
Bu da benim motorum, sen bilmiyorsun.
Sen gir eve, ben kızları almaya gidiyorum.
Ya yürü git. Şu evin eşyalarını biraz dizdim. Diğerlerini de dizeceğiz. Baya güzel bir ev. Oğlumun odası olmasın yavaş.
Gelsene aşağı.
Eslan.
Ne diyorsun aslanım?
Piramit Kemal.
Ne diyorsun? <gasps> Kovboya diyeceğim seni.
Çabuk çabuk.
Kübba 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 kübba.
Burada da otururuz.
Hadi ben kaçtım.
Bu arabaların hepsini soyacağım. Osman'ın evine gideceğim. Osman, Osman Tıslayan. Osman, kanki. Oh, bu düştü bey. Ertuğrul Bey kızıyor.
Geliyor geliyor, bir an evladım, sen bekle kapıda.
Tamam Halime teyze gel gelsin. Gelsin de aklı başına gelsin. Üf ağaç oldum Tıslayan hadi.
Üf.
Kanki nasıl sarı olmuşuk, güzel mi?
Sarı pantolon ya.
Ya yürü git.
Bir şey diyeceğim. Kapıyı kapatırsınız. Biz sen, yani alt tarafı aynı ikimiz de üst seviye liselere gittik yani. Bu kadar kanka olmamamız lazım.
Kanka ya götünü göremiyorum, sen görüyor musun?
Ama konuyu görüp zaten.
Ya kanka kız değil ya. Hadi sen bir babanın düğününe gidelim.
En komik.
Ya kanka sus ya, az aklını kullansan anlarsın bunların ne demek olduğunu.
Ya kim ki? Ha o senin şey, yönetli arkadaşı.
Sen tanımıyor musun?
Yeah.
He. Ya az aklını kullansan.
Mal mal mallarda var da öyle bir
Kanka az aklını kullansan anlarsın.
Kom ya. Kes. Bak döverim seni.
Düğün salonuna gidiyoruz hadi.
Daha yeni.
Bu ne bir amca bellere getirdim buraya. Bunlar kim ya?
Ya bir dur ya.
İşte abi gidin ya. Ya gidin ya. Ya yeter ya, ben kaçarım ya.
Kız bana kızım geldi şimdi.
Ya Muhammed abi bile gelmiş ya. Muhammed abi.
Kapat kapıyı değil.
Ahmet Talaş da burada ya. Ahmet Talaş da burada ya.
Ya onlar sana takı takacaklar da evleneceksin kızını kızım.
Ben onunla evlenmezsem sen senin beyni basmıyor ya. Ya sen bu kadar kıt mısın ya?
Ya arkadaşlığımız pekişecek.
Ya başka bir şeyde pekişsin ya başka bir şeyde pekişsin.
Hayır. Geç otur yerine.
Esam biliyor musun? Damatlı da giymiş ya.
Evet. Evet misafirler hoş geldiniz hepiniz.
Ya yeter ya.
Daim el sallasana. Evet arkadaşlar heyecanlı olduğu için sallayamıyor ama hepinizi çok seviyor.
Ya işte.
Şimdi Kezban kızım gelecek önce.
Beni zorla evlendiriyorlar.
Ya bir kes.
Beygirler beni zorla.
Önce takıt mirasimi olacak, sonra da evet hayır deme olacak.
Ben hayır diyeceğim.
Haydi Kezban kızımızı çağıralım.
Ya yeter ya.
Kezban kızım gelebilirsin Kezban.
Hayır, hayır. Oo bayağı yakışıklı olmuşsun çiçek.
Ya ben erkek değilim. Ya abi ya.
Saçlarımın yanı nasıl ama?
Çok kötü. Abi ya neredesin? Ya ben bu kızın görümcem olmasını istemiyorum.
Ben.
Kurallarıma aykırı.
Ya ben sanki isterim yani.
Ya ben onunla kol kola gezmek istemiyorum.
Ben de ben de yani
Benim görümcem olsun istemiyorum. Onunla evlenmiyorsun. Hayır diyeceksin.
diyeceğim tabii. Diyeceğim. Saçlar nasıl şey? Ya ya.
Ya baba bir sus ya. İğrenç.
Bak kokunuzu yediririm.
Ne bakıyorsun işte? Hiç mi güzel kız gelmedi? Ay delireceğim ya. Ben gideyim de ben az makyajımı düzelteyim.
Ben sen bana gidiyorum. Yaşa. Ya ya. Allah'ım. Allah'ım. Yardım.
Çitlenbik. Ne kadar beyefendi olmuşsun. Sen de bu yakışıklılık, bende de bu güzellik varken kim bizi ayırabilir?
Ben ayırırım.
Ay çok da beyefendisin. <laughs> Ay rujum geldi yanağıma. Kunduraların da pek beyefendiymiş. Çok da güzel.
Ya bir sus ya.
Ay hadi bir alkış alalım.
Neyse. Nikah kıyıyoruz.
Tamam olur, hadi kıyalım.
Allah'ın emri peygamberin kabriyle İstemeye geldim ben.
Ay, ay. Ay ya pek beyefendisin ya, yerim seni. İmam Bey hadi nikahı kıyak da everek de giderler başımızdan artık. Cafer Bey kızı Kezban Hanım. Kezban Hanım kızı. Evet.
Ya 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 ya. Peki.
Bilon mu Ahmet mi belirsiz olan Çitlenbik'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Şuna bakın.
Ediyorum! Ettim! Bilon mu Ahmet mi belirsiz olan Çitlenbik?
Ya. Neyse.
Caferoğlu Kezban
Olur mu? Yani olur mu? Yani bu mu? Tüm derdiniz bu mu? Tabii ki.
Ediyor musun söyle?
Tabii ki de kabul.